Şu an başladık.
Tamam. Önce kısaca bir briefing vereceğim. Hatırlatma olarak. Asıl temel yapmak istediğimiz şeyle keyif almak ve şeyi keşfetmek. Onun haricinde aşağıdaki dünyadaki farklı kurallardan ötürü 3 tane temel şeyimiz var. Asla nefes tutmuyoruz. Basınçları eşitliyoruz. Kulak basıncını. Bir de ne yapıyoruz? İşaretlerimizi. Asla nefes tutmadık. Kulakları nasıl eşitliyorduk?
Kulakları, burnu kapatıyoruz.
Ağzımızda regülatör varken bir deneyelim. Hissettiniz mi? Hissediyorsanız sıkıntı yok.
Evet.
Aynen. Bunu basınç hissettiğinizde yapmanız gerekiyor.
Yapacağız.
Ben de hissettiğimde ya kulağınıza ya burnunuza dokunurum.
Aha.
Hani eşitleyin manasında.
Tamam.
Sonra eşitleyerek devam ederiz.
Tamam.
İşaretlerimiz nasıldı? Okey işareti.
Evet.
Problem var ama nerede olduğunu söylemenizi isteyeceğim.
Evet. Kulak, burun.
Kulakta bir problem varsa hemen yukarıya çıkmayacağım. Biraz yükseltip tekrar denemenizi isterim.
Benim kulağımda iğne batması oluyordu. Geçen sefer de denedim. Kendim denerken de yapıyorum ama sıkıntı yaşarsam zaten bir tek kulakta yaşarım. Bildiğim o.
Tamamdır.
Aha.
Bir şey olursa biraz yukarıya çıkarız. Yukarıya çıkmak istediğinizde bu hareketi yapabilirsiniz.
Tamam.
Bunu yaptığınızda 3-4 saniye içerisinde ben sizi yukarıya çıkaracağım. O süre içerisinde ne yapıyorduk? Nefes tutuyor.
Ha, nefes. Tamam.
Evet, hazır mıyız?
Hazırım.
Tamamdır. Yüzüstü yatın, biraz kıyıya kadar çekeyim sizi.
Ben
Şnorkel yapar gibi. İsterseniz buradan da inebiliriz.